Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yine Rumi üzerinden devam edeceğiz. Geçtiğimiz haftalar boyunca Rumi çalışmalarını aynı hataylarla çalıştığımız gibi sade Rumi'yi tek tek etüt ettik. Çok da güzel geri dönüşler aldım. Öğrencilerimden o kadar güzel çalışmalar geldi ki çok iyi <laughs> anlatmış olmalıyım diye sevindim kendi içimden. Hem güzel dönüşler aldım, onları tavsiye edip geriye gönderdik. Bayağı bildiğiniz profesyonel Rumi desenleri ile karşılaştım. Çok mutluyum. Yani uzaktan olmasının hiçbir dezavantajı yok. Hatta yakında olan bazı öğrencilerimden çok daha iyiler uzaktaki öğrencilerim. Bu da aramızda dedikodu olsun. Üç iplik Rumi yine sade biçimde çizeceğiz. Fakat kullanım yeri daha ziyade bu hani zencerek çalışmıştık sizlerle, yazından sonraki yazıyla tezhibi ayıran ince kenar suyu dediğimiz kısımda zencerek ya da herhangi motifler uygulanabiliyordu. Şimdi o kısma, ince kısma biz üç iplik Rumi'yi çizmeyi öğreneceğiz. Onun da çeşitleri var, göstereceğim. Üç iplik Rumi'yi çizim olarak bazı kişiler kopya olarak çalışır. O da bozuk görünmesine sebep oluyor. Öyle bir teknik göstereceğim ki hem çizimi kolay olacak hem de muntazam çıkacak Rumiler. Çok da şık görünen bir desen türüdür. Bunun çizimi için yanıma kareli kağıt aldım. Ben kareli kağıt üzerinden göstereceğim. Aslında hani geçme kısımları istediğimiz ölçüde olabiliyor. Biz en son zinciri yaparken 1 santimlik bir ölçü vermiştik. O 1 santimlik ölçü istediğimiz 2 santime de bile çıkabilir ya da bölünüp birkaç versiyonda yapılabilir. Daha geniş olabilir, daha dar olabilir. Ölçüsü size kalmış. 3 iplikte de aynı şekilde. Fakat ben burada görüntü olarak kamera karşısında iyi anlaşılsın diye birazcık büyükçe kareli kağıt üzerinden çizeceğim. Çünkü arada çizgiler kullanılıyor bu deseni yaparken. Kareli kağıt da şu anda benim işimi kolaylaştıracak size anlatırken. Normalde kareli kağıda değil, eskiz kağıdına hangi ölçüyü ayarlayacaksanız, yazınızın kenarı hangi ölçüdeyse o ölçüyü alacaksınız. Kaç santimlik kenar suyu yapacaksanız o ölçünün içerisine bu Rumi iskeletini kullanıp 3 ipliği yerleştireceksiniz. Şimdi çizmeye başlayalım. Kamerayı ben yaklaştıracağım. Artık iMovie'de videoları <laughs> birleştirebiliyorum. Şimdi kapatmak için eğildiğim sahneleri görmeyeceksiniz. Kapatıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi kareli kağıdımın üzerinden ben şuradaki çizgilerimi çektim. Diğerlerini sizinle birlikte çekeceğim. Uzamasın diye yayın. Burada tam 7 sıra çizgi var. Şöyle yaklaştırayım kağıdımı biraz daha. 1. Bu biraz silik çünkü Rumi'nin sınırını belirleyeceğim ve bir çizginin arasında kullandığım. Çok geniş tutmak istemedim burayı. Bir karenin arasında.
2, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Dış taraflarıyla birlikte toplamda 7 tane çizgi var. Bir tanesi ortada mutlaka. Bizim rumilerimiz şu belirgin olan çizgilerin arasından gidecek. Bu da sınırının böyle tek düze gitmesi için kenar çizgisi. Bu çizgilerin hiçbiri deseni geçireceğimizde görünmeyecek. Eskiz üzerinde sildiğimiz tarafta olacak bu çizgiler. Rumi'de diyoruz ya hani hep, yani o keskin görünüşünden dolayı çok düzgün olmak zorunda. Hatayı da hani böyle bir kamufle ediyoruz, yaprak şudur budur şirinlikler yapılabiliyor ama Rumi çok keskin bir çizgisi var. Desenler çok oturaklı ve düzgün olmadan güzel durmuyorlar. Şimdi ayarlamaya sizinle birlikte bir daha çizelim bu tarafı. İlk iç çizgisi şöyle belirgince yapıyorum. İkinci Rumi'min sınırını belirleyeceğim çizgiyi şöyle hafif bir karenin arasına çiziyorum. İkinciyi yine bir kareden çiziyorum. Evet. Şimdi tam köşeden yine desenimi yerleştirmeye başlayacağım. Şu içteki 1, 2, 3 orta çizginin iki yanındaki çizgiden geometrik biçimlerde zigzag şeklinde rumilerin gideceği hatları oluşturmaya çalışıyorum. Desenimi buraya geldim, çizgimi. Kamerayı kontrol edeyim. İkincisi yine V biçiminde açılacak, bu kısma geldi. Bu V'nin hani dar açıda mı ilerleyecek, geniş geniş mi olacak, siz belirleyebilirsiniz gidişatını. Şu anda karelerin arasını yapıyorum. Güzel bir açılım bu. Daha dar tutulmasında da bir sakınca olmaz. 3 iplik rumi olduğu gibi 2 iplik olanı da vardır. Hatayilerle birlikte devam edeni de vardır. Hepsini konu konu inceleyeceğiz. Ama unutmamak da lazım. Mesela zencereklerle alakalı bölümümüzü çektik. Anahtarlı zencerek göstermedim diye hatırlıyorum. Onu da bir derste bir desenin altına kullanarak mutlaka konu olarak geçeriz. İlerliyorum. Diğer köşeyi bitmiş haliyle paylaşırım. Oraya kadar uzatmayayım. Şimdi zigzaglarım hazır. Rumilerimi yerleştirmeye başlayacağım. Bu sürgüç şeklinde devam eden bir üç iplik. Bunun simetrik olanı da olabilir. Rumilerimi şu ortaya çizdiğim çizgi var ya, oraya bu yuvarlak kısmı, hani top çiziyorduk rumileri çizerken, o gelecek. Fakat rumimin tam böyle bitiş noktasını, sırt kısmının genişliğini de benim şu dışa çizdiğim Belli belirsiz çizdiğim çizgimi belirleyecek. Böylece yukarıya kendi kafasına göre çok taşmamış olacak desen. Ya da biri yüksek biri alçak olmamış olacak. Hepsi aynı hizada, aynı kıvrımda. Bunların hepsi devam eden hat. Rumimiz döndü. Rumi hattımız döndü. Daha Rumilerini yerleştirmedik. Rumilerin saplarının ilerlediği kısımlar devam edip gidiyor. Şimdi de bu ayarladığımız Rumi'nin tam çizim kısmını ayarlayacağız. Şöyle boyayalım ki çizgilerimiz görünmesin. İşte sade bir Rumi tam da yerine oturdu. Bir önceki ya da bir sonraki de hep bu şu orta çizgisine gelecek biçimde yaparsanız iç başlangıç kısmı da güzel olur. Bunu da sınıra değdirdiğiniz zaman bitiş kısmı, birbirine hizalıkları, dengeleri güzel olur. Her bir çizdiğim üçgen hattın üzerine ya da devam eden sapların üzerine bu rumileri yerleştiriyorum. Burada 3 iplik var. 3 iplikteki rumilerin her birini farklı farklı da kullanabilirsiniz. Bakayım. Bir tanesini kullanmamışım. Bir tanesini de farklı yapalım. Aynı da yapabilirsiniz. Üçü birbirinden ayrı ayrı da olabilir. Sade rumi olarak. Bu sadece geçme kısmında yapılır dedim diye aklınızda öyle kazınmasın. Öyle bir desen çizersiniz ki yazı kenarının komple gidişatını da bu sistem belirleyebilir. Öyle bir hatta tasarım yapmıştım daha evvelden. 3 iplik rumi ile süsleme. Aralarında hataylar dolaşmıştı falan. Anlattığım konularda Bu burada kullanılır dediğim için zihninize o şekilde kodlamayın da ben bir tasarımcıyım. Güzel görünebilen her yerde bu deseni istediğim şekli iyicene kavradıktan sonra dönüştürebilirim olarak yerleştirin. İlk etapta hani sürekli çılgın tasarımlar yapabilecek konumda olmayacaksınız belki. Bazılarınız olacak, bazılarınız olmayacak. Ama söylediklerim zihninize sabit olarak yerleşmesin. Şunu karıştırdığım için hepsini aynılaştırırım. Diğerini sade yapmışım. Silmeyeyim, silmekle uğraşmayayım. Boyayarak gidiyorum ki rumiler anlaşılsın diye. Her bir ipi unutmuyoruz. Şimdi köşeye geldik. Rumim, burada devam eden rumim şu tarafa gitmiş oluyor. Dolayısıyla buradaki rumiyi de buraya doğru uzatıyoruz. Buradaki devam eden yukarıya birazcık gidiyor. Diğer tarafa da simetrik olanı göstereyim isterseniz. Komple deseni katlamayayım. Şuradaki kısma da bu tarafa giden rumimizi çizmemiz gerekecek. Hemen hepsini yerli yerince yerleştirelim kafamız karışmadan. Kedicim beni çağırıyor, Pamuk. Kapıyı kapatmıştım. Bunları da böyle acemi acemi boyamasaydım keşke. Kurşun kalemle sonra boyasaydım da olurdu. Çizeyim. Devam edelim. Diğer tarafa öyle yaparız.
Çok keyiflidir. Rumi keyiflidir genel olarak ama üç iplik de öyle. Evet. Hem köşemiz döndü hem de Rumi'miz belli ölçülerde sınırlarını aşmadan, şurada aşırdık, hemen belli olur. Mesela yükseğe kayar. Çizdiğimiz sınırı aşmadan. Evet, buraya kadar çizmişim zaten. Bunları da karartacağım. Şimdi de yan tarafa işaretlemelerimi yapıp 3 iplik Rumi'nin simetrik olanını yapalım. Desen burada devam etmiş olsun. Aynı şekilde buradan da devam edip, görünüyor sanırım. Desen burada gelecek. Buradan bir yerden başlayacak ama şurayı kesinti olarak farz edelim. Ve diğer taraftan da gelip ortada buluşacaklar. Başlangıç kısmı ve bitiş kısmı olacak. Bu desende ise başlangıç kısmı yok. Bu sürgüç şeklinde dönen bir desen. Her köşede desen belli bir tarafa akıyor olacak. Aynı zencerekteki gibi. Burada da simetrik bir hareket olacak. Şimdi şurayı başlangıç farz edelim. Diğerini yolunu pek kesmeyelim. Ekranda görünüyor mu? Kontrol edelim. Köşe ayarlaması yine aynı şekilde. Evet. Bu da buradan başlasın. Simetrik olarak devam etsin. Yine aynı şekilde Rumi'min sınırlarının ulaşacağı yerleri ayarlıyorum. Bunu bir iskelet olarak farz edin. Bu görüntüler, iplik çizgileri deseninizde aslında sileceğiniz parçalar. O yüzden eskizinizin tek bir tarafında bu iskeletleri kullanın. Diğer tarafını silersiniz ya da yeni bir eskiz kullanırsınız ki bu çizgilerin hepsi geçmesin kullanacağınız alana. Evet. Şimdi deseni buradan bir rumi ile başlatacağım. Hani bu kenarlarda ya da kapalı formların köşe kısımlarında başladığımız bir rumi tek şekli vardı ya. Onu kullanalım.
Şöyle bir başlangıç, altına tepeliğini koyalım. Sanki buradan başlamış gibi. Yine buradaki çizgimiz bu Rumi'nin başlangıcı gibi. Devam edenler keza öyle. Aynı şekil çizeceğim. Aynı Rumi'yi. Kafaları yormadan. Şimdi köşeye kadar görünüyor mu kontrol ediyorum. Köşeye kadar geldik. Burada şu kısım benim simetri eksenim olduğu için bu Rumi burada bir tepelikle buluşmalı. Bitişi olsun diye. Bu Rumi de geldi. Buradan da gelecek. Onları da işaretleyelim. Hemen gelenleri. Siz de buradan gelin. Başlangıç kısmı aynı diğer taraftaki gibi. Tepelikle bitti. Bir Rumi buradan yükseldi. Sonra Rumiler yine sınırlarını aşmadan birbirleri sıra devam etti. Buradaki Rumi'm aynı şu karşıdakinin geldiği gibi simetrik biçimde buranın içine girdi. Yuvarlağını oluşturup ve tepelikle noktalandı. Bu kısım geldi. Burada bir kenetle birleşti. Bu kısım geldi, bir kenetle birleşti. Aynı simetrik görüntü. Bakayım üç iplik kullanmadığımız yerimiz var mı? Yok. Bütün, bakın bu burada birleşti, bu burada birleşti. Bu kısımda buradaki tepeliği birazcık daha yükseltirsek oranın altında kalmış olur. Çizgi şeklinde görünmez. Şurayı hemen sileyim. Çizgi şeklinde görünmesinde bir sakıncası yok. Ama iki tane kenet yan yana güzel olmaz. Biz onun yerine mesela şu tepeliği kullandığımızda hem burayı örtmüş oluruz hem de güzel bir görüntü sağlamış oluruz. Şimdi bunu renklendireyim. Koyulaştırmak istiyorum mümkün olduğunca net çıksın diye. Kareli çünkü biraz etkisini azaltmış olabilir. Videodan nasıl görünür daha sonra izleyebileceğim.
Evet, bu burada birleşti agrafla. Bu da bizim tepeliğimiz. Hiçbir şey unutulmadı. Evet. Konu anlaşılmıştır diye düşünüyorum. Şu kısma kadar da karartayım. <laughs> Kızım gibi kuru boya ile alan doldurmayı hiç sevmiyordu. Ben de sevmeyince böyle acele acele oldu biraz. Evet arkadaşlar. Simetrik olan simetrik üç iplik, sürgit üç iplik. Fotoğraf olarak da atacağım bunu. Şöyle çevireyim. Üç iplik Rumi'yi de çalışalım. Tabii bu arada Rumi'leri çalışırken ne boyamayı ihmal edelim. Çünkü elimiz onda zayıflar bu sefer de. Ne de diğer desenleri ihmal edelim. Eliniz habire çizmeye alışsın. Bu yeni konu ama öncekiler artık etüt ettiğimiz konular. Durmadan çalışın, durmadan. Yani boş bulduğunuz kağıtların içerisinde hep bir desen mutlaka karalayın. Üç iplik üzerinde şimdi biraz kafa yormanız gerekeceği için ayrı bir ders günü gerektirir. Ama diğerlerini çizin. Boyamayı da asla ve asla. Gerekirse sadece mürekkeple devam edin ki elimiz zayıflamasın. Bugünlük bu kadar. YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın, her zaman söylüyorum. Instagram videosunda da söyledim. Instagram'da da benim hem Şifa Sanat sayfam var hem de Şifa Toptaş. Fakat şöyle bir şey mi yapsam diyorum.
İkisinde de farklı farklı fotoğraflar paylaştığımdan dolayı online dersler böyle düzensiz olmaya başladı. Acaba sadece online dersler için ayrı bir Instagram sayfası açsam mı? Orada sadece ders fotoğraflarım olsa diye düşünüyorum. Bu konuda bana yardımcı olursanız, fikirlerinizi söylerseniz sevinirim. YouTube'dan değil de Instagram'dan yazarsanız daha çok sevinirim. Çünkü YouTube yorumlarını çok fazla okuyamıyorum, takip edemiyorum. Bugünlük bu kadar. WhatsApp derslerine de katılmak isterseniz gerekli bilgiler videoların altında genelde var. Görüşmek üzere, iyi çalışmalar diliyorum.